Selamünaleyküm. Eyvallah. Bütün Samsun burada. Muhabbetiniz bol olsun. Nasılsınız, iyi misiniz?
Uzun lafın kısası, başkanımız bizlere ne söz verdiyse özellikle seçim öncesi tamamını yerine getirdiğini, fazlası da yapıldığını zannediyorum.
Şimdi bu bölgeye geldiğimizde temel sıkıntıların olduğu bir bölgeydi. Doğalgazla ilgili sözümüz vardı. Uzun yıllardır beklenen bir konuydu. Çözmüş olduk. Çocuklarımızla ilgili işler yapalım dedik. Şu anda bir kapalı spor salonu da yine çocuklarımız için kazandırmış olduk. Babamızın bize verdiği ahlak, ailemizin bize verdiği edep, çalışma azmi, gayret, vatan ve millet sevdası arkadaşlar her şeyden değerli. Biz geleceğimize sahip çıkmak istiyorsak, çocuklarımıza güzel bir gelecek bırakmak istiyorsak bizim bu işlere daha fazla eğilmemiz lazım. Spor alanlarımızı, parklarımızı, eğitim ve kültür alanlarımızı beslememiz lazım. Asıl olan hoş sada bırakacak bir yapımızın oluşması. Biz samimiyetle, gayretle çalıştıktan sonra her şey olur. Daha ulvi gayelerle çalışalım, hizmet edelim inşallah. Bunların hepsi olacak işlerdir. Ve bizim sloganımız neydi? Yıldırım sizinle güzeldir. Allah'a emanet olun.